Gel.
Ne karsınız?
Kamer gel.
Ne yapsanız?
Ekmek pişireceğim kameraçı.
Neyi bekliyorsunuz?
Annen hamuru getirir. Onu bekliyorum. Lavaş pişirelim.
Lavaş?
He.
Ben dedi ekmek pişireceğim sadece.
Lavaş, ekmek. Ateşe de elini yandırar.
Yok. Ona göre tuturum zaten. Aa, çok güzel çıkırsan ha.
Tabii ki çıkarır.
<laughs>
Kimin anneannesiyim? Metehan Bey'imin anneannesiyim.
Tabii. Babam gül görmesin, beni çağıracaklar.
Dedik vefat deden de yardım edin.
Evet, yalan lan. Bir inşaata iki usta fazladır. Bilmiyorum haydi dedi. Babamdadır.
Ne istiyorsun?
Bak bak bak. Az biraz yavaş ede.
Vallahi işe düştüm ben.
Yavaş ede.
Bildiğiniz lavaş kündeleri de. <laughs>
Bu ekmek kündesidir.
Aslı peteler hanay sıra. He, burada da. Otur az bundan da lavaş olar mı?
Anne ile lavaş değil benimki sen Allah.
Çıppa da evin tikisi bunlar.
Yok ya çırpma değil sen Allah şey eleme ta.
Telefonunuza bir şey olar bak buradadır.
Ha, telefonumu ay gün vuracak bir an elə telefonumu.
Bismillah, bismillah. Dur ben yapacağım anacığım.
Yok bakın.
Ay dur.
Başlayırsınız.
He.
Ha görün nasıl olacak.
Kaç görmedi.
O üstüne de şey getirmedim.
Serap Serap un töş.
Anne burada bir parça bez vardı.
Yanında da kızım.
Aynı bunlardan ya odur ana. Metan.
Ya da şeyinin ağını çekme diyorum.